Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FiveM sahte crash göstereceğim. Yani mesela roldesiniz ya, e, crash atarsınız kaçmak için. Sonrasında destekte destek çıkarsanız crash dosyasını göstererek kurtulabilirsiniz. Arkadaşlar, bunu almak için ilk öncelikle Discord sunucuma geliyorsunuz. Bu şekilde havaya kanıt atıyorsunuz. Kanal bilgiyi okuyun ilk önce. Sonrasında burada kanallar gelecek zaten ileri. FiveM crash olacak sahte. Burada indi, e, verdiğim dosyayı indiriyoruz arkadaşlar. Sonrasında böyle bir dosya var. İlk önce bir FiveM'ı açalım. Şöyle. Ben şimdi o şeye girmeyeceğim. Server'a girmeyeceğim. Siz öyle varsayın. Server'da daha çalışıyor, merak etmeyin. FiveM açılsın, hemen gösterelim. Şimdi açıldı gördüğünüz gibi. Şuradan şuna basıyoruz arkadaşlar. Direkt oluyor arkadaşlar. Bunu almak için Discord sunucuma gelebilirsiniz. Bye bye.